Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün yine Miraç'tan okuyacağız. Miraca dair ikinci videomuzu yayınlıyoruz. otuz birinci söz olan, Sözler Mecmuası'ndan otuz birinci söz olan Miraç Risalesi'nden bir bahis okuyacağız. Burada dinsiz mülhidin sualleri var. Miraç Risalesini okuyanlar bilir. Miraç'ta muhatap mümindir. Mülhid ise istima makamındadır. Ama ara sıra dönüp o mülhide karşı bazı kelamlar söyleniyor. O mülhid de, o dinsiz mülhid de sualler soruyor. O sorduğu suallerden bir tanesi soracağız. Belki bu kafamıza gelmiştir. Vesvese olabilir, şüphe olabilir veyahut işte dinsizler tarafından sormuş olabilir, ehli fen tarafından sormuş olabilir bir sual. O yüzden bu suali anlayalım. İnşallah imanımızın inkişafına vesile olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yine hatıra geliyor ki ey müstemi, yani dinleme makamında olan mülhit. Sen kalbinden diyorsun ki nasıl inanayım her şeyden daha yakın bir Rabbe binler sene mesafeyi kat edip yetmiş bin perdeyi geçtikten sonra onunla görüşmek ne demektir? Evet, güzel bir sual. Çünkü ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak buyuruyor ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz şah damarınızdan size daha yakınız. Evet. İşte böyle ayetler var. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız Cenab-ı Hak sizinle beraberdir. Bu mealde çok ayetler var. Her şeyden daha yakın bir Rabbe binler sene mesafeyi kat ettikten sonra görüşmek ne demektir? Malum Miraç çok uzun bir seyr-i sülük neticesinde, bir uruç yükselme neticesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kadar gitmesidir. O zaman bir sual geliyor. E, her şeyden daha yakın bir Rab ile görüşmek için neden binler sene mesafeyi kat etmek lazım geliyor? Veyahut yetmiş bin perdeyi geçmek nasıl oluyor? Güzel bir sual. Bakalım ne diyecek? Biz de deriz ki Cenab-ı Hak her şeye her şeyden daha yakındır. Fakat her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Bakın çok mühim bir cümle. Anlarsak inşallah imanımız daha ziyade inkişaf eder. Cenab-ı Hak her şeye her şeyden daha yakındır. Ama her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Ya yakın olan bir şey nasıl uzak oluyor? Diyor ki Halık'ın sana karşı iki veçi vardır. Biri kurp, yakınlık, biri de bu'd, uzaklık. Kurp, yakınlık Halık'ındır. Bu'd, uzaklık nefsindir. Bakalım. Cenab-ı Hak her şeye her şeyden daha yakındır. Fakat her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Nasıl ki güneşin şuur ve konuşması olsa senin elindeki ayna vasıtasıyla seninle konuşabilir. İstediği gibi sende tasarruf eder. Belki ayna misal senin göz bebeğinden sana daha yakın olduğu halde sen dört bin sene kadar ondan uzaksın. Hiçbir cihette ona yanaşamazsın. Evet, mühim manidar bir mevzu. Risale-i Nur'da da çok işlenmiş. on altıncı sözde var, otuz ikinci sözde var. Yine bu Miraç Risalesi olan otuz birinci sözde var. Başka yerlerde de bu bahis var. Güneş temsiliyle bir derece anlıyoruz. Çünkü güneş bize elimizdeki ayna kadar yakındır. Bakın bizi ihata ediyor, bizi ışıklandırıyor ve ısındırıyor değil mi? Şöyle elimizdeki aynayı güneşe tutsak burada güneş gözüküyor. Nuraniyeti burada.
Bizimle konuşabilir. Herkes aynı anda ayna tutsa, herkesin aynasında tecezzi ve inkısam etmeden, bölünmeden herkese muhatap olabilir. Allah Allah. Ama biz güneşten ne kadar uzağız? dört bin sene. Yani insan şu an buradan yürümeye başlasa dört bin sene sonra ancak güneşe ulaşabilir. Manidar. Ama güneş bize çok yakın. Hatta göz bebeğinden göz bebeğin içine giriyor. Göz, göz bebeğinden sana daha yakın. Evet, göz bebeğinin içine giriyor. Bakıyoruz adam gözü parlıyor. Değil mi? Hatta şöyle biraz daha ileri gidelim. Sen bir cam parçası olsan, kendin cam parçasısın. Güneş nuraniyetiyle, ısısıyla, ışığıyla ve yedi rengiyle. Nuraniyet dediğimiz zaman bunlar içinde var. Isısı var, ışığı var, yedi rengi var. Onlar senin yanında. Hatta senin içinde. Senin derununda. Değil mi? Cam parçasının içine kadar giriyor. Senin camından sana daha yakın oluyor. Manidar değil mi? Nuraniyetin böyle bir sırrı var. Cenab-ı Hak nuren nur, münevviren nur, musavviren nur olduğu için bütün nurların menbaı. Bütün nurlar onun nur isminin kesif bir gölgesi. Öyle olduğu için her şeye her şeyden daha yakındır. Ama her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Biz şimdi güneşe yanaşmak istesek temsilden yola çıkarak anlayabiliyoruz zaten. Ne kadar uzun mesafeler tay etmemiz, geçmemiz gerekiyor. Eğer terakki etsen, yükselsen kamer makamına gelip yükseldin, yükseldin, yükseldin kamer, ay makamına geldin. Doğrudan doğruya bir mukabele noktasına çıksan dolunay gibi güneşe tam bir aynadarlık etsen ona yalnız bir nevi aynadarlık edebilirsin. Bir nevi muhatap olur. Bak yükseldin, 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 ay makamına çıktın. Onunla bir nevi aynadarlık edebilirsin. Öyle de şems-i ezel ve ebed olan Zat-ı Zülcelal her şeye her şeyden daha yakın olduğu halde her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Evet, Cenab-ı Hak her şey her şeyden daha yakın ama her şey ondan nihayetsiz uzak. Yalnız bütün mevcudatı kat edip, bütün varlıkları geçip, cüziyetten çıkıp külliyetin meratibinde, külliyetin, külliyetin mertebelerine gitgide binler hicaplardan yani perdelerden geçip ta bütün mevcudata muhit bir ismine yanaşır. Ondan daha ileride çok meratibi, mertebeleri kat eder. Sonra bir nevi kurbiyete müşerref olur. Evet. Kainatı tamamıyla geçmek, görmek, gezmek. Ondan sonra da artık isim ve sıfat mertebelerini terakki etmek lazım ki Cenab-ı Hak'la huzurunda görüşebilesin. Ama Cenab-ı Hak sana senden daha yakın olduğu için her vakit görüşebilir. Şimdi birinci esas var. otuz birinci sözde miracın sır lüzumu. Yani neden gerekli? Görüşmek için bu kadar mesafeyi tayin etmek gerekli miydi? Evet, o bahsi de ona haber ediyoruz. Onu da inşallah okuyalım. Burada bir temsil daha var. Daha iyi anlamak için. Hem mesela bir nefer, bir asker. Çoğumuz askerlik ettik biliyoruz yani. Bak bu anlatılan şeyleri az çok biliriz. Hem mesela bir nefer kumandan-ı azamın şahsı manisi çok uzaktır. Bakın asker, nefer, bir de kumandan-ı azam var. Hani genelkurmay başkanı olsun diyelim. Ne kadar mertebeler var arada? Oo, sayısız. Yani asker, yani er mertebesi, bir üst mertebe onbaşı mertebesi, bir üst mertebe çavuş mertebesi, bir üst mertebe uzman çavuş mertebeleri. Sayısız orada sekiz on tane mertebe var. Ondan sonra astsubay mertebeleri geliyor. Değil mi? Astsubay çavuş, astsubay kıdemli çavuş, astsubay üst çavuş, astsubay kıdemli üst çavuş, ilahir. Sonra bu bitiyor, artık omuzdaki rütbeler geliyor değil mi? Önce ne geliyor? Asteğmenden başlıyor. Teğmen, Üsteğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay derken general mertebeleri geliyor. Bakın işte bunların kurmaylarını, kıdemlileri düşünsek ne kadar mertebeler olduğunu düşünün. Demek ki asker kumandanı azama çok uzak. Bakın bu mertebe olarak uzak. Yoksa asker de bir insan, kumandan azam da bir insan. Bunu anlamak lazım. Yani temsilin hakikat noktalarını insanın acziyetinden ayırmak gerekiyor. Evet, o da bir insan, o da bir insan ama mertebe olarak er kumandan-ı azamdan, yani genelkurmay başkanından çok uzak. Ha, bunu anlamak lazım. O nefer kumandanını onbaşılıkta gördüğü küçük bir numune ile gayet uzak bir mesafede manevi çok perdeler arkasında ona bakar. Şimdi nefer emirleri genelde onbaşıdan alıyor. Yani kumandanın çok uzak bir mertebeden, yani kumandanlığın çok cüzi bir mertebesiyle muhatap. Hakiki onun şahsı manevisi de kurbiyet ise, yakınlaşma ise mülazımlık, yüzbaşılık, binbaşılık gibi çok meratibi külliyeden geçmek lazım geliyor. Evet, dediğimiz gibi önce o mertebeleri geçecek ki gerçekten kumandanı azama yakınlık kesbetsin. Yakinen onu tanısın. Evet, nefer ne kadar uzak değil mi? Şimdi ben askerlik yaptım. Askerliğimde en yüksek gördüğüm rütbe albaydı. Hiçbir general görmedim. Değil mi? Albaya da çok uzaktan bakıyorduk yani. O bize muhatap olmasa biz ona hiç muhatap olamazdık. Tabi insanın temsilleri yine aciziyet var, noksanlar var ama hani bir derece uzaktan uzağa mirsadı tefekkür, yani tefekkür için bir dürbün. Şimdi er kumandan-ı azama çok uzak. Halbuki kumandan-ı azam emriyle, kanunuyla, nazarıyla, hükmüyle, ilmiyle sureten olduğu gibi manen de kumandan ise bizzat zatıyla o neferin yanında bulunur, görür. Evet, er uzak ama kumandan-ı azam ona çok yakın. Nasıl? Kumandan-ı azam ona emriyle yakın, hükmüyle yakın, nazarıyla, ilmiyle yakın. Eğer gerçekten de manevi bir kumandan ise zatıyla da yakın olabilir. Her bir askerin yanında olabilir. Güneş temsilinden düşünelim. Evet. Ne kadar manidar değil mi? Evet, elhamdülillah bu temsillerle hakikatler bize gayet yakınlaştırılıyor. Anlama imkanımız ortaya çıkıyor. Risale-i Nur'da mükemmel temsiller vardır. Tavsiye ediyorum. Risale-i Nur hakikatlerini okuyun. Dünyada yetmişten ziyade dile çevrilmiş bu hakikatler. Memleketimizden çıkmış. İmanın bütün meselelerini izah ediyor. İnsanın dünyaya geliş gayesini anlatıyor. Dinin yüzden ziyade tılsımlarını halletmiş. O tılsımların bilinmemesinden çok insanlar imansız kabre girerken Risale-i Nur bunları mükemmel izah etmiş. Kur'an'ın bu asırda mükemmel bir tefsiridir. Kur'an'ın bu asrın fehmine bir dersidir. Tavsiye ediyorum. Nefsime de tavsiye ediyorum. Okuyalım inşallah. Ne diyor? Şu hakikat on altıncı sözde gayet kat'i bir surette ispat edildiğinden ona iktifaen burada kısa kesiyoruz. İnşallah bir sonraki videomuzda da yine bir sual okuyacağız. O da çok manidar bir sual. Allah istifade nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.